Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere bir sedumdan bahsedeceğim. Kızımızın ismi SİEBOLDİ. Ee, bakımından ve çoğaltılmasından bahsedeceğiz ve birlikte e, çelikler ayırarak yapmamız gereken işlemleri sizlere göstereceğim. Ee, bu görmüş olduğunuz Sieboldi'miz, e, ben bir kısmını aslında ayırmıştım arkadaşlar. Şu kısımda görecek olduğunuz gibi bir e, boşluk var şu anda ama yavrularını vermeye başladı. Yaklaşık bir ay kadar önce arkadaşlar buradan birkaç tane çelik olarak e, ayırdım. Ve çeliklerin alt taraflarından hemen yavrularını vermeye başladı. Çelikten çoğaltma işlemini göstermeden önce bakımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, aslında sukulentlerin genelinde olduğu gibi artık bu konuya aşina olduğumuzu düşünüyorum. Toprak tamamen kurudukça su veriyoruz arkadaşlar. Esintiyi ve güneşi bu arkadaşımız seviyor. Ee, sonbaharda çok güzel pembe çiçekler açıyor arkadaşlar. Kış gelmeye başladığı zaman e, çok yoğun bir şekilde kırmızı olmaya başlıyor kendisi. Ee, bundan başka da zaten sulam-, sulaması en önemli şeyi. E, toprağa kurudukça su veriyoruz arkadaşlar. Çoğaltma işlemine gelecek olursak e, çelikten çoğaltıyoruz ve arkadaşlar yapmamız gereken şey, şimdi bu e, yaprakları boğum boğum gidiyor. Şöyle bir tane kesip göstereyim aslında. Şimdi baktığınız zaman şurada bir boğum var. Burada da bir boğum var. Ondan sonra yapraklı boğumları devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bunu keserken alt tarafta bir boğum bırakmamız gerekiyor. Potansiyel bebek oluşumu için gerekli olan yerler bu gözler arkadaşlar. Ee, keserken dikkat ettiğimiz şey bu ve birkaç tane ayırıp sonrasında yapmamız gereken şeyleri tekrar sizlere göstermek istiyorum.
Evet, bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yakınlaştırarak ne kadar boğumlar bıraktığımı göstermek istiyorum. Bunlar, bunlar yaklaşık bir ay önce ayırdığım, e, çeliklerin altında oluşan bebekler arkadaşlar. Keserken şunu da göstereyim hemen. E, gördüğünüz gibi iki tane boğum bıraktım arkadaşlar. Bu boğumların, e, gözleri, yani yaprakların düştüğü yerde, e, potansiyel bebek oluşturacak, e, gözler var. Bu gözlerden tekrar bebek oluşturması için, e, çeliği biraz yukarıdan alıyoruz. Boğumlardan yukarıdan alıyoruz. Bir boğum da olabilir, iki boğum da bırakabilirsiniz. Bu tercihinize kalmış bir şey. E, ayırırken genelde büyüklerini tercih ediyorum. Bu küçük olanları da hani gelişmeleri için bırakmayı tercih ediyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi bu çeliği aldığımız zaman arkadaşlar bunları ekerken, e, göstermem gereken şey şu kestiğimiz bölümlerin kuruması gerekiyor. E, diktiğimiz zaman çürüme olmaması için. Fakat, e, tamamen kuru bir toprağa diktiğiniz zaman, benim toprağım şu anda tamamen kuru. Kuru toprağa diktiğiniz zaman çürüme gibi bir problemle karşılaşmazsınız. E, bunu isterseniz iki gün dışarıda bekletip öyle dikebilirsiniz. İsterseniz tamamen kuru olan bir toprağa hemen, e, dikebilirsiniz. Benim toprağım tamamen kuru olduğu için ben hemen dikme işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hemen bir tane saksıda sizlere nasıl yaptığımı da göstereyim. Arkadaşlar şimdi bunu sadece bu kadar bir yerine soktuğum zaman, e, toprağın onu tutamama ihtimaline karşılık bu alttan birkaç tane yaprak ayırıyorum ve iyice toprağa sokuyorum alt kısmını.
Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken şeyleri hemen anlatmak istiyorum. Eğer toprağa direkt soktuysanız arkadaşlar sulamasını iki gün sonra yapabilirsiniz. Fakat eğer e, çeliğin iki gün boyunca dışarıda kurumasını beklediyseniz sonrasında e, toprağa soktuktan sonra yine iki gün beklemeniz gerekiyor sulama yapmak için. İşlem yaparken e, toprağa sokacak olduğunuz yere herhangi bir hasar vermiş olma ihtimalinize karşılık. Çünkü eğer tekrar bize de almışsa e, çürüme ihtimali tekrar e, güncellenecektir. O yüzden e, toprağa soktuktan da iki gün sonra sulamasını yapıyoruz arkadaşlar. E, bunların dışında eklemem gereken bir şey yok. Çelik almayı gösterdik arkadaşlar. Sulamasını anlattım, nasıl yapmanız gerekeceğini, ekmesini de anlattım arkadaşlar. Sedum Siebold'imiz bu şekilde çoğaltılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.